Biz çok seviyoruz böyle uzun evlilikleri. Hep uzun olsun inşallah. Bize mutlu evliliğin sırlarını söyle abi. Ki sen bir de sanatçısın. Konserden konsere gidiyorsun. Hayranlarım var. Hani biz hepimiz öyleyiz. Bazen ailemizi böyle ihmal edebiliyoruz ama 40 yılı aşkın süredir. Bu mutluluğun sırrı ne? Ki Allah daim etsin ömür boyu inşallah.
Amin cümlemize, bütün arkadaşlarımıza da şüphesiz öyle.
Nedir? Bir evlilikte olmazsa olmaz olan şey nedir mesela?
Ya şimdi bu hiç düşünmedim bunu ama mesela şimdi kendimden ve eşim Selma Hanım'dan örnek götürerek söyleyeceğim. Bu işte daha çok fedakarlık hep Selma Hanım'a düştü. Çünkü ben şimdi bizim Yavuz menajerim de hep şey der. Yani abi geçimi kolay bir adam değilsin der. Geçimi zor deme dili varmıyor. Ama bana da geçimi kolay bir adam değilsin abi der. Hakikaten böyleyim.
Bunu kadın sağlıyor tabii.
Çok takık bir tipim ve Oğlak Burcu'nun bütün özelliklerini aslında bünyemde taşırım. Yani didiklerim böyle şeyi, daha çok kendimi didiklerim, böyle kendime karşı çok insafsızımdır falan. <clears throat> Bütün bunları böyle balanslayan hep Selma Hanım olmuştur. O yüzden şimdi burada kendisinden bahsediyorum diye evde fırça yiyeceğim.
Yok kızmaz. Bana kızmaz ya.
Evde fırça yiyeceğim ama
Öpüyorum ellerinden. <laughs> Selma ablamın da. Bir şey olmaz, bana kızmaz.
benim iki tane demin söyledin sen, böyle yavrum var, torunum var.
2 tane torun var abi ya.
Duru'yla Doğa. Onlar şimdi Hannover'de yaşıyorlar, Almanya'da yaşıyorlar. Her gün anneleri işte bana şeylerini gönderir. Bazen WhatsApp üzerinden görüşürüz.
Böyle FaceTime konuşursunuz herhalde, bakarsın. Abi evlat sevgisi mi torun sevgisi olunca daha bir şey derler hani torun tabii ki evlat ayrıdır ama torun olunca böyle biraz evlatların pabucu dama atı derler.
Evet. Ya ben o ayrımı çok yapamıyorum ya.
Nasıl oldu o torun geldikten sonra?
Yani evlatlarımı çok seviyorum. Çocuklarımı çok seviyorum. Yani Elif'i, Elif Asena, Ülkü ve Kürşat. İşte Kürşat bu arada, Kürşat oğlum bugün doğum günü. 30 Ağustos doğumlu. Burada o da İzmir'de. Yakında onu da Allah'ın izniyle baş göz edeceğiz herhalde.
Doğum günü ha? Hadi inşallah.
Ondan sonra. Dolayısıyla nasıl olacaktır diye anlatsak, abi anlatamam. Ben 20 tane kitap yazdım ama bu konuda hiç düşünmedim nasıl olacak diye falan. Yani sabır çok önemli. Bunu biliyorum. Ondan sonra bir de nerede susup nerede konuşacağını da bilmen lazım. Aile içinde bu çok geçerli. Hayat içinde zaten geçerli ama aile içinde de nerede susup nerede konuşacağın çok önemli. Ondan sonra ama bütün bu fedakarlık genelde bir sanatçının eşi olmak çok kolay değil. Çok zor bir iş. Gerçi yenge bacım da sanatçı.
Evet, evet.
Dolayısıyla iki sanatçısınız siz.
O daha zor. <laughs>
O daha zor evet. <laughs> Yani ama
Aslında çok güzel bir tüyo verdi.
evet.
Nerede susup nerede konuşacağını bilmen lazım diyor.
O çok önemli.
Tabii ki sevgi olacak, tabii ki saygı olacak.
Ama ben sana söyleyeyim mi? Şimdi biraz önce içeride kızımızla sohbet ederken senden bahsettik. Bunu söylemem lazım. 3 yıldır çalışıyormuş ve dedi ki pırıl pırıl bir insan ve o tevazusunu hiçbir gün bile yitirmedi dedi yani.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Senin için de çok zor olmasa gerek. Bir de ben göz önünde değilim. Sen göz önündesin. Senin için iş çok daha zor. Saçma sapan hikayeler uyduruyorlar, şunlar oluyor, bunlar oluyor falan filan.
Oluyor. Oluyor, yapacak bir şey yok.
Allah sana sabır versin kardeşim.
O işin bir cilvesi. Allah razı olsun.
Yenge bacımıza da Allah bahtiyarlığınızı artırsın inşallah.
Allah razı olsun. Buradan o zaman Selma yengeme de bir kez daha selamlar, sevgiler. Çünkü seni tanıyoruz ama Hani kaç yıllık evlisin, kaç çocuk var?
Konserime gelmiyor abi ya.
He?
Bak Kuruçeşme'de konserim vardı, gelmedi. Bugün Şile'de konserim var ki biz karşı tarafı Anadolu tarafında otururuz. Yani yakın yine gelmiyor evet.
Gelmedi ha? Hiçbir konserine gelmez mi?
Bir konserime gelmiş. Haliç Kongre Merkezi'nde vardı. Gelmiş uzaktan izlemiş gitmiş.
Abi kıskanıyor olamaz mı?
Ya o büyük bir ihtimalle var. Kolay değil.
<laughs> Güldük tamam. <laughs> Hani sana gösteren o sevgiyi, ilgiyi bir başkasından değil de onu kıskanıyordur.
<laughs>
Belki de.
Yok yok. O konuda o benle ya hakikaten bazen mesela söylüyorum. Bu kadının diyorum bütün sinirleri alınmış mı acaba diyorum. Hiç kıskançlığı yoktur. O konuda çok şey yapıyor. Benim böyle hani toplum tarafından seviliyor olmamdan o kadar mutlu ki ben çok az gördüm böyle bir mutluluk şeyini yani.
Ne güzel değil mi? Bende de şöyle bir şey var abi.
Evet.
Ben gelmelerini isterim. Geliyorlar da. Hani ara sıra işi olmayınca özellikle böyle İstanbul dışı konserlerde falan geliyor. Ama şey geldiği zaman ben rahat olamıyorum.
Allah Allah.
Yani hani gözüm hep ona takılıyor. Acaba ne yapıyor, ne ediyor falan. Ben rahat olamıyorum sahnede. Ne bileyim hani rahat mı? Hani bir yanlış yapan var mı? Ne bileyim oturduğu yer rahat mı? Beni rahat görebiliyor mu? İşte ne bileyim kıyafetim ara sıra böyle şey olur ya. Eskiden annem de böyleydi. Annem konserlere geldiği zaman öyle hissederdim. Ben aslında çok fazla ben istemiyorum mesela.
Gelsin istemiyorsun.
Gelsin istemem yani.
Ha.
Çok rahat olamıyorum.